on dördüncü günden herkese selamlar. Günümüzü yine binek yarışıyla açıyoruz. Seri zaferimizi alıp çıkıyoruz abi. Son düzlüğe geldik. Çok fazla yıldırım yediğimiz için maalesef ki geri düştük. Şuradan bir hızlı koşmamızı bastık artık. Ön tarafa yetişmeye çalışıyoruz. Ben birine bir de swap yok. İlk ona anca girebildim. Herkesin eline koluna sağlık diyelim. Yani saçma bir yerde iki kere mi üç kere mi ne yıldırım yedim. Ondan sonra oyunu bitiyor zaten. Yapacak hiçbir şeyin kalmıyor. Biri seni oynatmak istemedikten sonra oyunda oynayamıyorsun. Hani birebir de de gösterebilirim. Bir kişiye s-, tamamen skilllerimizi boşaltırım bir etkinlikte. O kişi hiçbir şey yapamaz. Oyunu oynayamaz artık. Yani ne oluyor? O kişi şöyle düşünün. Hiçbir zaman kazanamayacak etkinliği beni de kazandırmayacak. Yani bunun ne mantığı var ben anlamıyorum mesela. Yani sadece trollüğe giren insanlar oluyor bazen etkinliğe. Biz yavaştan editimizi yetiştirelim. sekiz C F V'sinde görüşmek üzere. Videomuzu paylaştık. Saatimizi sekiz yaptık. Yalandan da olsa biraz toplama yaptım burada. Hemen C F V'mize girelim. Bakalım güzel bir takım gelir inşallah. Çayı ihmal etmeyelim tabii ki. Akşamları standart olan odamız yedinci odaya atmış bizi. Haydi bakalım Farm Premium'a da geçelim. yirmi altı yirmi üç dengeli bir oyun devam ediyor. elli bir otuz beş zaferimizi aldık. Herkesin eline koluna sağlık. Seriden bir de Inferno zaferi alırsak üstüne bunu da taçlandırmış oluruz. Yandan hediyemizi alamadık. Bu aralar hediye atmıyor. İnşallah Inferno'da double alırız. Oradan bizi güldürür. Inferno'muza girdik. kırk ikinci odaya attı. Seri win'imiz geliyor gibi. altı kişiyiz. sekiz olmamız lazım. Yoksa free win gelmez. yedi oldu. sekiz oldu. Temiz. Hemen sizi çekeceğiz kardeşlerim ileri. Yemeklerimizi bastık. Her şeyimiz hazır gibi. O kadar geç gidiyoruz ki otuz beş otuzda boss'a gidiyoruz. Yani zorlayacağız artık yani karşı gelsin diye. Normalde gelme imkanları yoktu. Seri olmamız lazım biraz. Diğer değişelim kardeşlerim. Te- teşekkürler. Şöyle uçtum. Partimi de aldım seriden. Boss'umuzu kestik. iki on x'imizi de buradan aldık. Biraz geç oldu. Gördüğünüz gibi dakika otuz dört olmuş. Herkesin eline koluna sağlık. Şöyle bakıyoruz sıra kimdeymiş. Daha bize çok varmış. Yani ikinci on x gelim diye baktım da hediye olarak da yandan bir şey atmadı maalesef. Klan zindan gelmeden bir Heroic'e bakmak istiyorum. Sıralamaya girmiş miyiz? Heroic sıralamasına ilk elli biri girmiş. İki kişinin puanı aynı mı ki? Ondan mı kaynaklı anlayamadım. Ama her türlü biz ellinci olduğumuz için hatta yüz yirmi yedi K diyor, yüz on altı K diyor. Nasıl oluyor? Heroic sıralaması doğru yere bakıyoruz. Ha, ben her türlü girebiliyorum. Sıkıntı yok. Gidip kendimize bir parti bulalım. Bugün iki hakkımız var bu arada. İki kere Heroic Dungeon girebileceğiz. Hemen seriden partimizi bulduk. üç kişi geldikten sonra da Soul seçtir artık ne bulursak toplayacağız içeride. İçeriden bir de green aldık tabii ki. O green'i de şöyle yan çantamıza kaldıralım. Şurada yer açılsın bize. Böyle bakıyorum. Şu etkinliğimizin de dört saati varmış. Klan Zindan'dan sonra buna da katılırız. Yani en az bir iki üç bilet atarız diye düşünüyorum.
Ya şunlardan biri bize çıksa artık ya. Hani bir farklılık olarak on yedi ödül var ama ihtimal biraz az. Sonuna insan pot mod koyar, bari pot sıkışırdı araya da. Hayırlısı diyelim. Biz de katılırız. altı yüz otuz üç bilet atmışlar şimdiden. Elimiz ısınsın. Hemen şuradan bir zucchini'mizi toplayalım. Ardından hemen paper'ı, sonra boss'umuza geçeriz. Bakıyoruz boss. Boss'umuz boş. Şu verveni de alıp gidelim ondan sonra. Hemen orada bir Soul Sage gördüm. Seriden gidelim. Hepimiz bir diş alırız. Şöyle bir dişimi aldım temizinden. Boss'umuza devam. İleriye de baktılar. İleride yok herhalde. Şöyle bakıyoruz. Aynen burası boş. Boss'umuzu da devirdik. Bakalım ekstradan bir şey verecek mi? Kutumuzun haricinde iki tane epik takı. Üstümüzde yer kalmadı. Bu ne? Şunu çöpe atalım. Silahımızı alalım. İki tane malzeme verdi de güncelde ikisi de hiçbir işe yaramıyor tabii ki. Bize sadece şu artı yazacak. Gerisinin bir anlamı yok. Herkesin eline koluna sağlık. Klan Dungeon öncesi bir on dakika süremiz var. Seriden şu Darkness'ı da yapalım S C'lerimiz varken. S C yokken bura işkence oluyor. Çok fazla vuruyor bunlar. Uyutma potu olsa bile yetmiyor yani. İlla S C istiyor burası. Ve bir Epic Skull da buradan aldık. Şöyle göstermek gerekirse. Üstümüzü de boşaltmadık. Dur üstümüzü boşaltalım. Bir şey atsa üstümüze gelmeyecek. Topladığımız malzemeleri de yan çantaya atalım. İyi ki gördüm, yoksa gidiyordu. Bir daha bir şey atarsa üstüme düşmeyecekti. Boss'umuzu devirdik. Şöyle bir bakalım bir şey veriyor mu bugün? Neredesin? Kutu nerede? Kutu nerede? Abi kutu nerede? Otomatik almayı kapatacağım derken Regalia'yı çıkarmışız. Relik almışız bu arada. Böyle sağ alttan gözüküyor mu? Atak yemekten sağ alt da kayboldu. Ama zindandan relik aldık. Güzel, severiz. Klan boss'umuzu da devirdik. Bakalım bugün bir şey verdi mi? Maalesef hiçbir şey vermedi. Sadece standart itemlerini attı. Herkesin eline sağlık diyelim. P K'mıza geçelim. P K'ya çıkmışken kazı alanı bulduk. Şöyle Rare Obsidian de aldık hatta. Allah fazla fazla alıyoruz. Çok güzel. Şöyle sağdan da bakarsak fena kazı yaptık. Vallahi güzel taş aldık gördüğünüz gibi. Hemen P K'ya devam edelim. İkinci Heroic zindana gireyim dedim. Hazır ve nazır olarak bekliyoruz. Bir tur yetmiş beş kutusunu kıralım. yetmiş beşi tamamladım. İki turda şeye Lucky'ye bilet attık şuradan göstermek gerekirse. İki biletimiz burada var. Heroic kağıdını aldık. Celestial'i bugün yapsam mı bilmiyorum. yüz kill. Şimdi şöyle bir sıkıntı oluyor. on ikiden sonra bir S C oynayacağım. yüz kill alamayacağım. İkinci S C'ye sarkacak. O da çok yorucu oluyor. Uzun vadede P K atmak. Bir yandan şunu kıralım. Bakalım bir şey veriyor mu? Bugünkü de Last Letter çıktı. Yani ne diyeyim ki? Uzun vadede sıkıntı abi bu kutuyu kırmak. Ya bizde şansı yok. O E P'yi de depoya kaldıralım. P K sırasında bir turda kazı yapmıştık. Bir sayayım şunları. Toplamda on sekiz diş toplamışız. Güzel getirisi olmuştur diye düşünüyorum. Şu haliyle bile.
Bir tane Rare Obsidian var zaten. Partimizde inşallah toplayıcı yoktur. Full mage ekip. Burada ne oldu? Krallık seçimi vardı bugün herhalde. Onun efekti var burada. Hayırlı uğurlu olsun kral olanlara. Maalesef ki içeride hiç ağaç toplayamadık. Soul Sage yoktu. Sondaki kutuya kaldık artık. Talebimizi de devirdik. Bakalım bir şey verecek mi bugün? Sadece kutu verdi. Bereket versin. Her zaman gibi fazla bir beklentimiz yok ama yandan Vixen falan atarsa tadından yenmez burası da işte. Çok nadir atıyordur büyük bir ihtimal. Ama maalesef ki Soul Sage falan da çıkmadı. O da üzdü biraz. Hayırlısı olsun diyelim. D V'miz açıldı. Seriden bir koşalım. Boşluğa da takılmadık. Koşun abi, uçalım şöyle. Uçalım kaçalım. Böyle bir Craft Pre'ye de geçtim. Ortadan bir ağaç bulmak istiyorum. Şöyle kalkanı da taktık. Aha Soul Sage. Vallahi Soul Sage. Yemeğe de bastım. Hemen topladım abi. Hadi hadi gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Bir diş alayım. Bir dişimi aldım abi. Ben gider. Daha fazla alamayız oradan. Koşmaya devam. Başka bakalım başka ağacımız var mı? Millet orta farmla başladı bile. Ha burada kaz alanı. Hemen geliyorum geliyorum. Beni de bekleyin. Enes beni de bekle. Şöyle bakalım bugün ikinci kaz alanımız. Oo ilkten obsidyanı aldık vallahi. Bakayım Nova'yı yedik başımıza ya. Ölmeyeyim ya ölmeyeyim ya. Neyse obsidyanımı aldım ben. Bir sol, bir obsidyen, bir emerald severiz. Şimdi oraya boşuna gitmeyelim. Orayı yerler biz gidene kadar. Biz artık arada derede ne toplarsak. Çünkü birazdan haritada toplayacak bir şey kalmayacak. Ya bir durun ya. Dur. Ha duruyorlar. Güzel. Ve geçelim uçalım. Barveyin güzel. Toplayalım. Abi şu an ne bulursak topla topla geç. Ben zaten bir soul seç bir obsidiyenimi aldım tertemiz. Abi şu Valerin'i alacaktım ama arkamdan geliyor. Gelme kardeşim. Hala geliyor. Abi salar mısınız beni ya? Beyz atsak toplamacı görmesinler. Çıldırıyorlar vallahi gidip öldürek diye. Biraz şeyi bekleyeceğiz. D V ikiyi. Gelirse D V ikide bir de şansımızı deneyeceğiz. Şöyle arkalara bakayım diyorum da arkaları da kazıyıp gittiler bildiğin. Şöyle aradan dereden gidip artık son kalan malları toplamak istiyorum. Çünkü mal yok haritada. Arkaya süpürmüşler, sadece taşlar falan var. Onlar da toplasa hiçbir şey kalmayacak. Ya baksana ben buradan gidiyorum, iki kişi karşımdan geliyor, toplayacak mal yok haritada. Süpürdük bildiğin. Abi üç kişi burada mob kesiyorlar. Ne yapıyorsunuz siz abi? Abi burası bile tertemiz vallahi. Kazıyıp götürmüşler, sadece titanyum kalmış. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Beyz atalım, zaten bir şey yok. İnan ki haritada hiçbir şey yok şu an. Nereye gideceğim bilemiyorum ya. Bomboş harita şu an. Toplama şu an bildiğin çıkmaz oldu arkadaşlar. Yani toplayacak mal yok. Geçsek kesiyorlar bizi zaten. Şu an aktifte bir de killcoin etkinliği olduğu için böyle göstermek gerekirse iki biletimizi attık. Bizim için yeterli bugünlük. Vallahi gene çıktık, gene okladılar. Nereden kafamızı çıkarsak ok yağmuruna tutuluyoruz. Neyse bu tarafta kimse yok gibi. Şurada gene birini kovalıyorlar. Yok abi haritada bir şey yok. Toplayacak adam çok. Kaldıran adam da çok.
Gidecek bir yer yok. D V ikiyi açın. Gözünüzü seveyim, D V ikiyi açın. Mal yok. Şöyle bir bakayım. Abi vurmayın. Ne vuruyor? Allah Allah. Zaten bir şey yok. Base'imizi atalım da. Boş yere ölmeyelim. Çömüp şuraya oturacağım. Yapacak başka bir şey yok ki abi şu an. Şimdi mallar on dakikada çıkıyor. Tüm mallar toplandığı için şu anda yemeğime bakıyorum. on iki dakika olmuş aslında. Mallar çıkmaya başlaması lazım artık. Arka kapıdan çıkıp ilk çıkan ürünlere denk gelip toplamamız lazım artık. Hala bakıyorum D V iki yok. Kalk kardeşim kalk yerine yat. Ha şurada bir ağaç çıkmış herhalde. Hiç yoktan ağaç keselim. Ne yapayım ki? Yapacak bir şey yok şu an haritada. Bakayım. İyi bari ağaç duruyor yerinde. Zaman geçirelim ağaç keserek. D V iki açılana kadar, açılırsa tabi bu saatte. Yeni yeni bak Valerian çıkmış. Onu toplayalım. Başka hiçbir şey yok. Önümüze ilk çıkanı toplayacağız böyle. Bir yandan D V ikiye bakmaya devam. D V iki açılırsa güzel olur. Az geçen olursa temizinden gider toplamamızı yaparız. Bir paper da burada çıkmış. Bak Aspen çıkmış. Yavaş yavaş düzene oturuyor burası. Bak vurmayın bana. Gözünüzü seveyim. Bak toplama yapıyorum ben orada. Bir base atalım. Atabiliyoruz mu? Atabiliyoruz mu? Atabiliyoruz mu? Yok, başaramadık. Sürekli elimiz kırıldı. Ama gidip o paper'ı almam lazım abi. Şuradaki paper'ı alabilir miyiz? Şuradan uçsak. Şöyle uçtum. Konamadım. Konamadım. Abi asaslar bana vururken ben hiçbir zaman base atamıyorum ki. Sürekli elim kırılıyor. Yani kaçış skill hiçbir şekilde işe yaramıyor mesela o durumda. Bu tarafı salmıyorlar. Bu taraftan gidelim. Yani tekrar gitsem tekrar öldürecekler. Orada bekliyor adamları bildiğin. Toplayıcı çıksa da kessek diye bekliyorlar. Bu taraf daha sakin. Hani bazen şey diyorlar. Toplayıcı item dizsin ölmesin. Al abi itemim var. Gene ölüyorum. Ne yapabilirim ki ben? Yani hangi itemlerim var? Gene ölüyorum. Çok bir şey fark etmiyor yani. D V iki de açılmayacak gibi. on iki on beş oldu. Ya o da belli değil ya mesela. Açılacak mı açılmayacak mı? O da bir sıkıntı oluyor. Yemeğimizin de son bir dakikası. Açılmazsa salarız büyük bir ihtimal D V'yi bir süre. Çünkü şöyle göstermek gerekirse çekilişin hala kırk beş dakikası var. Her yerde adam arıyorlar kill coin için. Aşırı darlama olacak yani o yüzden. Normalde ölmeyi dert etmiyorum da şöyle göstermek gerekirse yüz otuz bir K toplamda da bir buçuk milyon B P'm var. Yani B P kaybedersem Heroic sıralamasından düşeceğim. Onun derdi var bende şu an. Yoksa öldürsünler, hiç sıkıntı değil. Abi goldlar çıkmış, toplayamıyorum ya. İçeride gold olmadığı için. Baksana burada da gold var. Keşke diğer Oxo'yu da getirseydim. Onu toplatırdım en azından. Yani şöyle bakıyorum. Teste arkadaşlar da var. Onlar da diyor biz salıyoruz diyor. Yani şu saatte bir şey toplanmıyor çünkü. Bak görüyor musun, adamlar dolduruyor oradan beni. Hiç gerek yok ölmeye. Base attım direkt. Bak bu sefer de soğan çıkmış burada. Ben oraya geçmem lazım bir şekilde. Buradan bir yerden atlayamaz mıyız oraya ya? Böyle bir tümsek yok mu şuralarda? Böyle şuradan. Ha geçtim. Vallahi geçtim, billahi geçtim. Hemen toplayalım. Oradan sekerekten abi, uçaraktan şuradan buraya ulaşabildik sonunda. Bir yandan iyilik yapıyoruz. Millet toplayamıyor burayı. Aşağıda çıkmıyor ondan sonra malzeme.
Toplayak ki aşağıda çıksın malzeme. Burası bug'lı aslında. Şurada bir yerde çıkması lazım bu malzemenin. Şuna baksana, base'in kapısında adamlar. Neyse az bir şey daha deneyeyim. Olmadı ben de arkadaşlar gibi salarım. En azından saat bire kadar. Çünkü dediğim gibi çekilişin sonucunu bekleyeceğiz her türlü. Belki şansımız güler bize çıkar bu sefer de. Arada bir bakıyorum D V iki ile açmıyorlar. on iki buçuk oldu neredeyse. Daha da açılmaz gibi. Bak geliyorlar gene. Gelmeyin kardeşlerim. Bak gel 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 gel. Vurmadı. Vurma vurma. Vurma işte ya. Adam kaçarken beni kesmeye çalışıyor. Adamdan kaçarken bile bana vuruyorlar gelip. Ve Thunder çıkmış. Thunder'ı denesek mi bilemedim. Yani bizi ortaya sokmuyorlar çünkü NASCAR olarak. Karşı taraf çok baskın oluyor Mantis'ten dolayı. Bence o hengameye hiç girmeyelim abi. Thunder'dan dolayı buralar biraz boşalmış olur, hem buraları toplarız. Yani hiç koşup koşup ölmeye gerek yok. Bak şurada bir Zucchini çıkmış, onu toplayalım önce. Thunder var kardeşim, adam keseceksin git Thunder kes. Allah farmcıları kesiyor adam. Biz kaçalım geri. Yani biraz zor da olsa gene de toplama yapabiliyoruz gibi duruyor şu an için. Şöyle göstermek gerekirse D V açıldığından beri topladıklarım bunlar. Ya işte şöyle bir şey var. Mesela bu malzemeler iyi güzel de. Şimdi şurada bir kazı alanı gördüm. Onun kazınca üstünde yer kalmayacak. Bu da ayrı bir sıkıntı bu oyunda. Ben şu fazlalıkları bir depoya kaldırayım da üstümüzde bir yer açılsın. otuz saniyemiz dolduysa şunu kazmaya başlayalım. Bak gene geliyorlar. Vurmayın kardeşlerim. İyi güzel. Vurma le. Le vurma le. Canım benim, vurmazsan sevinirim. Ya sen okçusun, beni mi keseceksin? Vurma vurma. Allah Allah. Bak bir parti okçu. Kesemezsiniz kardeşim beni. Allah Allah. Lan kafam takıldı, öldük lan. <laughs> Kafamızın takıldığı yere bak. Şaka yapıyoruz diye kaçmadık diye kritikleri salladılar bize. Şöyle göstereyim. Bak normalde üç yüz, dört yüz, beş yüz arası yiyorum. Bak şuradan bin yedi yüz pardon bin iki yüz kritik yemişim. Şurada bir dokuz yüz kritik yemişim. Onlara doğru fazla vurmuşlar. Ben bir Valerian'ı toplayalım. Bak şurada adam üçlü beşli çalışırken yüz yüz vurmuş bana. Mesela benim bu kalkanda Dagger Defense bakıyorum. Dagger demişim. Bow Defense on. Benim yanımda aslında bir de tak çıkar kalkanım olması lazım. Excalator mıydı neydi? O kalkandan da almak istiyorum. Bunun bow defense çok güzel. Böyle okçular sıkarken onu bir takıyorsun abi. Efsane oluyor. D V'de P K'da falan da bayağı lazım olacak bir kalkan o. Şöyle kazmaya başlayalım. Ya güzel güzel malzeme buluyoruz şu anda. Toplayıcı azaldı bayağı bir. Yani toplanamayacak kadar kötü değil gibi duruyor aslında. Bak gene saldırıyorlar. Kardeşim bir durur musunuz? Şöyle bir uçalım, bir base atalım. Çünkü peşimizi bırakmayacaklar. D V ikiye bakıyorum. Hala yok. Şuradan devam edelim o zaman. Burada da fena savaş dönüyor ha. Ki şu savaşın arasından benim Valerian toplamam yok mu şurada? Şöyle hem onları izleyelim abi.
İyi bizim ırk kazanıyor bari. Yoksa döverler bizi burada. Bir yandan da toplayalım. Yani Mage'de şöyle bir şey var. Eğer biri size saldırıyorsa uçup hemen base atmanız gerekiyor. Yoksa uzun vadede asaslar her türlü yakalıyor abi sizi. Bir mantığı yok yani. Atak mı yedin şurada? Direkt uçuyorsun abi, base atıyorsun. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Atmadığın an ölüyorsun çünkü. Yanına geldiklerinde zaten direkt elini kırıyorlar. Hiçbir şekilde base atamıyorsun. Baksana iki ağaç burada. Grape var. Valerian var. Bayağı malzeme var. Hoşuma gitti benim D V toplaması. Bu saatte bile güzel abi. Çünkü darlama var diye toplayıcıların bayağı bir kısmı saldı gibi duruyor şu anda. Kardeşim durur musun? Durur musun? Durur musun? Lütfen durur musun? Ha- Hasar atmıyorsun. Dur. Bak öldüremedin. Hadi dur dur. Ya şu- şöyle bir tane uçtum. Vurma gelme. Ya şurada toplama yapıyoruz. Vurma vurma. Ya boşa pot yaktırıyorsun bana ya. Dur işte bak. Paper var şurada. Paper toplayalım. Ya sal da şunu toplayayım. Ya bak bo boşa masraf yaptırıyorsun şu an bana pot bastırarak. Lan diğeri geldi kesti ya. Ne yaptın ki sen şimdi? Kesemiyorsun zaten. Niye uğraştırıyorsun insanı? Orada bir sürü toplayacak malzeme var. Ne yapıyoruz? Oraya tekrar koşuyoruz. Orada sebze cenneti şu an. Ben şu köşeden Vervein'le başlayayım. O tarafa doğru gideriz. Orada biber bekliyordu ama. Burada malzeme mi yok? Allah malzeme yok. Hemen buglanmaya başlamış biri. Bak gene geliyorlar. Ben hemen bezliyorum abi. Yok orayı kemplemişler. Oradan geçen farmerları, toplayıcıları biçiyorlar abi. Bu taraftan çıkalım. Bu tarafı kontrol edelim biz bir. Yoksa oradan çıkıp çıkıp öleceğiz boş yere. Burada da asas var. Bak patlayacak şimdi bana. Kaldı herhalde. Ya da toplamaya durmamı mı bekliyor? Neyse biz şuradan devam edelim. Öldürmedi. Biraz base'in etrafına uzaklaşmak lazım arkadaşlar. Orayı çok darlıyorlar şu anda. Ben şöyle kendimi dağa taşa atayım da. Ya arkamdan geliyorlar gene. Abi salın beni. Şey geliyor da kesin arkasında asas da var bak. Elimi kırdılar abi direkt. Uzaktan bir asas üstünüze doğru koşuyorsa arkadaşlar direkt base atın. Benim yaptığımı yapmayın yani. Neyse zorlamanın çok bir mantığı yok. Görüyorsunuz base önünde bile sürekli savaş. Diğer kapıda savaş. Arka kapıda savaş. Şu tepede savaş. Her yerde saldıran olduğu için şu an yapacağımız bir şey yok. Şöyle gelelim abi deponun yanına. Depo kullanılmıyor zaten burada da. Bakayım hala kullanılmıyor. Şöyle biz depomuzun yanına çökelim abi. Az mola verelim. Bir kahve falan yapıp gelirim olmadı. Duruma göre bakarız artık. Bir yarım saat sonra falan toplamamıza devam ederiz büyük. Gecemizi iki yaptık. Biraz daha toplama yaptım. Bakalım C F V'mizde ne yapacağız? Dördüncü odaya atmış bizi. Şöyle bir de Farm Premium'a geçtim. Az da B P kasalım. on dokuz yirmi iki gayet çekişmeli bir etkinlikteyiz şu anda. Ama bizden hile atan yok. Ben anlamadım bu işi. Yok yani direkt kaybettik. Yani karşısı fazla hasar atmıyor ama bizde heal olmadığı için Maalesef bir şey yapamıyoruz. Büyük bir ihtimal kaybedeceğiz. Ve kristali keserek oyunu bitirecekler. yirmi dokuz otuz altı. Herkesin eline sağlık. Ne diyelim. Ya adamlarınki de yeni çıktı yani. otuza elli bir olarak bitirdik. En azından X P'mizi kastık. Buradan da seriden dungeonlarımıza girelim. C F V sonrası tekli zindanları bitirelim dedim. üç tane zindanımız kalmıştı zaten. Yani mage keselim. Bakalım kutumuzda ne var bu sefer. Tertemiz abi. Kaldı iki zindan. Ve yine ejderhamıza geldik. Bundan bir relic alırsak sevinirim. Hatırlarsanız ilk Darkness'ımızdan relic almıştık. Bir tane de bundan alsak tertemiz olur. Haydi bakalım kutumuza gidiyoruz. Relic verdi, güzel. Onu da severiz. Hiç yoktan iyidir yani. Az önce boş attıydı. Kaldı geriye son bir ejderhamız. Bu arada yandan şöyle çerçöp de atıyor. En son bunları da bir satarız. Geldik yine son boss'umuza. Haydi bakalım bundan bari bir tane relic at. Boss'umuzu devirdik. Bakıyoruz kutumuza. Maalesef sadece bir tane pot verdi. Sağlık olsun. Elimizdeymişken aslında gidip bir de yetmiş dungeon'ımızı atalım. Bildiğiniz gibi bize X P lazım arkadaşlar. dokuz milyar X P'de kaldık. Kaldı bize dört milyar X P daha lazım. Ondan sonra Awakening beş oluyoruz. Yıldızımızı almamız lazım artık. Yıldızsız geziyoruz çünkü. Parti bulamadık. Kimseler yok burada. Gelen çöpleri bir satalım. Şöyle bakıyorum. üç yüz yetmiş k çöp geldi. Güzel. Hiç yoktan iyidir diyelim. Bir skill book bir de relikle çıkmış olduk buradan. Hatta bir tane de epic aldık. Doğru. Darkness'tan hem epic aldık hem relic almıştık. Bir tane de skill book dört zindandan aldığımız bu diyebiliriz. Tam D V'ye geçtik. Toplamaya başlayalım biraz derken arkadaşımız yazdı. Evet bugün kaç M kastık diye. Vallahi bugünün hesabını bilmiyorum. Ama tam gaz toplamaya devam. Şöyle de göstermek gerekirse yandan malzemeler bir yandan akıyor arkadaşlar. Hani sebze, meyve ne bulursam topluyorum valla. Ha, bir tane Cobra King attı D V'ye. Gidelim abi, şansımızı deneyelim. Nerede o? Burada Overlord da var da Overlord'u pek kesmek istemiyor millet. Uğraşmak istemiyor artık onunla. Daha çok millet ortadaki moblara odaklanıyor çünkü. Bana kim saldırıyor? Ya skill listem yanlış açık diye öldüm. Uçamadım orada. Allah, o kadar zırhım var. O kadar antim var. Yine de yediğim hasarlara bakın. Arada üç bin altı yüz elli bir yemişiz. Yani bu kadar antim ve defansım olmasa ya da yedi sekiz K vuracak ya da daha fazla vuracak. Garip kurabaya vallahi neler vuruyordur o adam. O değil, Kobra'yı bulamadık. Kobra'yı kestiler herhalde. Ha bak gene geliyorlar. Biz dışarıda toplamaya devam edelim abi. Şu an aşırı bir darlama var. Saat iki elli iki, aslında üçte bir de deathmatch var. Ona da bir tıklarız. Şansa yandan kutu alırsak alırız, almazsak toplamaya devam ederiz gene. Etkinliği gösteremiyorum. Niye derseniz çünkü oynayamıyorum. Oynayabilirsem bir iki kill alıyorum ya da beş on kill alıyorum. Sonra salıyorum yani. <laughs> Oynayamadığım şeyi de göstermenin çok bir mantığı yok. Ama yandan kutu alırsak onu gösteririm ayrıyetten. Deve de bomboş vallahi, malzeme bulamıyorum. Sanki oyun yeni açılmış gibi. Az uzanayım dediydim. Binek yarışını geçirmişiz. altıyı on geçiyor.
Pek de bir şey yapasım yok. O yüzden Haggard'a geçip orada biraz sebze toplayacağım. Bugünlük fazla enerjimiz yok. Olan enerjiyi de Haggard'da harcayacağız mecbur. Sabah Inferno'suna kadar dayanmamız lazım. Inferno'dan sonra gene dışarı çıkacağım çünkü. Bugün de işimiz var maalesef. Ben yavaştan toplamama devam edeyim. Bugünü de sabah ettik arkadaşlar. Şöyle göstermek gerekirse sekize kadar zucchini, paper ne bulursak topladık. Bataklıktır, buzdur, her yeri gezdik şöyle bir. Protean karakterimize geçip Inferno'muza da tıklayalım. Beklentimiz her zamanki gibi zafer ama alabilecek miyiz? Hayır tabii ki, buna eminiz. Bir şekilde benim biraz item koymam lazım Mage'e, farkındayım. Yani beş K G S'm var benim toplamda staff falan takınca. Onu nasıl beş bin beş yüz yaparım onu düşünüyorum sürekli. Yani item bakınıyorum da istediğim itemlerin bir kısmı var, bir kısmı yok. Birkaç item alsam olacağım G S beş bin üç yüz olacak. Gene beni içeri almayacak. O yüzden acele etmiyorum. Uygun pozisyonda item bulursam alıp beş bin beş yüz G S'ye yükseleceğiz. Inferno da gelmiş, hemen bundan bir exit atalım. Maalesef ki ikinci odanın üçüncü mobunu da kaybettik ama bir green de içeriden aldık. Toplamda iki green de buradan çıkmış olduk. Herkesin eline koluna sağlık. Arkadaşlar bugünü biraz erken bitireceğiz. Sebebini şöyle anlatayım. Normalde dokuz Thunder'ını da denerdim de biraz evde de işlerim var. Onları halledeceğim. Ondan sonra dokuzdan sonra dışarı çıkacağım. Akşam da altıda belki gelemeyebilirim eve. Yani kapanışı yapamayız. Kapanışı şimdiden yapayım. Akşamın videosunu da paylaşayım birazdan. Bugünkü günümüzü de yavaştan kapatalım dediğim gibi. Akşam kaçta gelirsem günümüzü o zaman açarız zaten. Şöyle Auction House'umuzdaki malzemeleri alalım. iki Onyx, bir gold, bir de token gelmiş bugün. Şöyle yan çantamızı da boşaltalım üstümüze. Neyden ne kadar geldiyse artık. Bugün çeşit anlamında bayağı bir doluyuz arkadaşlar. Şöyle de göstermek gerekirse her şeyden bol bol var. Ama maalesef Celestial falan yapamadık bugün. Şöyle bir Excel'imize yazalım bunları. on dördüncü günümüze geliyoruz. Bugün Clan Boss'tan da bir şey almadık. Nakit olarak da herhangi bir getirimiz olmadı. O yüzden ki direkt topladığımız her şeyi şuraya yazmaya başlayalım. Şuradan bir green, iki tane de az önce kazandığımız green vardı. Toplamda üç green de buraya yazdık. Celestial'imiz yok dediğim gibi, Royal'imiz yok. Şöyle bakıyorum, iki tane şu kutudan, bir tane de Gold Chest'ten var. Toplamda iki Soul Sage, başka özel ağacımız yok. Şöyle tüm verilerimizi girdik. Arkeoloji taşlarımızı girdik. iki tane de Rare Obsidian toplamıştık. Onları girdik. Onlarla birlikte tüm her şeyimiz yüz beş M bugün. Şöyle yukarıda çıkarsak altmış bir M etkinlik, otuz yedi M de nakitten gelmiş. Gece boyu full toplama yapamadım. Bir ara bildiğiniz gibi kestirdim. Bu arada zaten binek yarışını kaçırdık. Oradan biraz zarar uğradık. Yapacak bir şey yok. Bugünümüz de böyle olsun. En azından bir G B'yi geçtik. Her günümüz mükemmel geçemez. Bu bölümü de burada kapatalım. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar.